Haydi gidelim okula, huysuz koş okula. He? Ulan orada ne var öyle? Mis gibi kokuyor bir de. Oo, lahmacun, döner, kebap, yoğurt, mantı. Kimse yok değil mi? Hadi bakalım huysuz, şunları güzelce midene indir bakalım. Sabah kahvaltısında da lahmacun, döner çok iyi gitti ha. Lahmacun gerçi biraz acılı olmuş ama olsun. Aha, tam zamanında geldim. Evet çocuklar, bugün iki tane arkadaşınız sınavda başarı gösterdiği için benden güzel bir ödül kazanacak. Ama bu ödülü kime vereceğimize biz karar vereceğiz. Ve de izleyicilerimiz, ödülümüz ne? Araba kodlarını vereceğim bilgisayarda. Kod yazacaksınız ve sizlere istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte spor araba yapmayı göstereceğim. Çocuklar sizce kim olsun? Tepegöz kazansın.
Bence fakir olsun.
Hayır hayır hayır, Tepegöz kazansın.
Bence de fakir olsun.
Sizin kafalarınız karışık demek ki. Peki izleyicilerimiz ne diyor? Fakirin kazanmasını isteyenler şu an beğeni tuşuna basıp yorumlara 1. Tepegöz'ün kazanmasını isteyen şu an yorumlara 2 yazsın ve beğeni tuşuna bassın bakalım. Ben de oy kullanacağım ve Tepegöz'ü kazandırmayı düşünüyorum. Çünkü onun puanı daha yüksek ve o daha çok çalışkan.
Hayır öğretmenim, ben de çalışkanım.
Midem lahmacun midemi çok kötü yaptı.
Ne oluyor be? Aslan mı kükrüyor? Öğretmenim aslan kükrüyor gibi bir şey geliyor.
Bir dakika Enes oğlum, hemen ben de oyumu kullanacağım. Artı 1000 kişi oyunu verdim. Tamamdır, şu an kazan. Tepegöz gibi.
Öğretmenim.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Mide.
Öğretmenim sınıfa aslan mı girdi? Ne oluyor? Bu gurultular ne?
Şu flash diskin için araba
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
kodlarını ekledim. Bir dakika oğlum, Tepegöz'e şu kodları vereyim. Ondan sonra senin... Ne oluyor oğlum, bu sesler ne? Oy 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 Allah'ım. Daha fazla içimde tutamayacağım.
Allah, hemen gaz maskesini takayım.
Çocuklar bu sistem, bu yeşil bulut. Çocuklar bana bir şey oluyor.
Öğretmenim iğrenç kokuyor.
Öğretmenim burun yandı, burun deliklerim yanıyor. Çocuklarsa...
Allah'ım iyi ki gaz maskesini takmışım. Ne yedin be huysuz, ne yedin? Herkesi bayılttın. Allah! Fakir. Ha?
<gasps> Bir dakika. Bu USB'nin içinde araba kodları var. Fakir, fakir.
Oğlum çok kötüyüm.
Dur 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 şunu bir tak.
Ah, dur, oğlum nefes alabildiğimi hissettim.
Fakir yürü yürü. Öğretmen araba kodlarının bulunduğu USB'yi aldık. Bu belleğin içinde sınırsız araba yapabiliriz.
Ne? Oğlum bu hırsızlık olur ya, alsak mı ki?
Vallahi bilmiyorum ki.
Örümcek ailesi ne yapalım? Kısa süreliğine birkaç tane araba yapıp geri getirelim mi? Zaten herkes deli gibi bayılmış durumda. Geri bırakmamızı isteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumları 4 yazsın bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım örümcek ailesi hızlı hızlı. Kimse uyanmadan birkaç tane, yani birkaç yüz tane araba yapalım. Sonra geri getiririz. Öğretmen hiçbir şeyin farkında bile olmaz. Bence kabul ediyorlar fakir. Gel gel gel, kimse uyanmadan bir an önce gidelim.
Aynen koş oğlum, koş koş.
Kim yaptısı mı var? Şu işte.
Ne? Huysuz mu yaptı?
Vallahi kardeşim huysuz öyle bir saldı ki. Var ya, ben erken fark etmeseydim kardeşim ben de bayılacaktım.
Hemen şöyle şunu takalım. Evet şöyle hemen USB bellekteki. Evet şöyle USB bellekteki hemen hızlıca kodları. Tamamdır. Şimdi tabletime aktardım. Enes gel şimdi bakalım deneyelim olacak mı? Arkadaşlar hack okuluna gittiğimiz için hack yapmayı çok iyi öğreniyoruz. Şimdi bakalım bu kodlar çalışıyor mu çalışmıyor mu bir öğrenelim. Gel buraya Enes. Hemen tabletimize ekledi. Şimdi hemen ayarlayalım. Ayarla abi. Hangi renk istersin Enes?
Kırmızı.
Tamam hemen ayarlayalım. Aha işe yaradı Enes, işe yaradı, işe yaradı. Bir dakika çalışıyor mu? Allah'ım Allah'ım bir dakika. Oy Enes görebiliyor musun?
Kardeşim boyun yetmiyor ki, hala çocuk halindesin.
Oğlum normale dönünce bunları bir sürmeye deneyelim. Bir dakika bir dakika. Enes savaş arabası da bir araba sonuçta değil mi?
Evet.
Tamam bir dakika onu da bir deneyeyim bakalım. Hemen şöyle. Aha işte oldu Enes. Enes gel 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 bir deneyelim bak. Oo silah çalışıyor mu ki acaba? Dur bakalım. Oo Enes görüyor musun kardeşim? Arkandaki koyunları öldürebildim. Şuradaki ne oluyor? Aha <gasps> köylüyü de öldürdük. Aha bakın bakın bak görüyorsun değil mi Enes? Allah çok iyi çok iyi. Enes aklıma ne geldi?
Dur ben de tahmin edeyim.
Ne?
Kardeşim bir sürü araba yapıp bunları köylülere satmak.
Evet. Burayı bir arabalarla dolduralım. Burayı bir araba satış yeri yapayım hemen. Her renkten araba olsun değil mi?
Aynen kardeşim.
Hemen ayarla. Hop şöyle. <gasps> İnanılmaz. İnanılmaz şu arabalara bak Enes.
Fakir kaç tane araba yaptın?
Vallahi bilmiyorum, yapabildiğim kadar yaptım. Bütün kodları kullandım neredeyse.
Ay şu arabaya bak.
Oğlum şimdi de satıcı var. Merhaba, arabayı almak mı istiyorsunuz?
Vallahi benim çiftliğim var. Zombiler saldırmaktan mahvediyor benim tarlamı.
Bunu satayım size.
Ha? Kaça vereceksin?
Size 3.64 zümrüte satayım bunu.
Ha, çok iyi fiyata. Ha, tamam tamam satın alıyorum.
Hadi verin o zaman. Oy, İlk satışımı gerçekleştirdim.
Hadi çocuklar kendinize iyi bakın. Oy, nasıl ateş ediyoruz? Hangisine be? Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Bekle bakalım. Uuu, zombiler eğer benim tarlama yaklaşacak olurlarsa vallahi ilk önce böyle ezerim. Çocuklar. Ula Hamdi nereden buldun bu arabayı? Çocuklar şurada fakir var ya, arabalar satıyor. Bir sürü araba getirmiş. Ana şuna bak lan, ne güzel araba. Başka var mı böyle? Git bak oğlum.
Hasan yürü biz de gidip bakalım la.
Yürü yürü oğlum. Oğlum bana da güzel bir turuncu araba versene, süper araba.
Hemen vereyim efendim. Bu iki model arasından hangisini tercih edersiniz?
Hangisi daha hızlı?
Şu. Şu daha hızlı, daha havalı. Bakın kapıları şöyle inelim. Kapılarını açayım mı? Bak bunun kapısı böyle açılıp kapanıyor, görüyor musun?
Oo, fiyatı ne kadar?
Valla normalde 8.64 zümrüte satarım. Ama sen bizim köylüsün diye sana 5.64 zümrüte satarım. Hadi.
Ne? Çok fazla.
O zaman satmıyorum.
Dur dur dur, tamam. Tamam al.
Şöyle bir alayım. 2, 4, 5 tamamdır. Buyurun arabanın anahtarı. Arkadaşlar bu iş çok iyi oldu ya. Güle güle go. Oho, ne oluyor be? Enes'in etrafını köylüler sarmış. <gasps> Hepsi araba almaya mı geldi yoksa?
Hadi sen çocuk git onlarla ilgilen. Oy, gel buraya arabam, gel buraya. Allah'ım bu ne? Uy, çok iyi çok iyi, süper hızlı gidiyor.
Bir dakika bekleyin.
Ne oluyor Enes, ne oluyor? O da bunlar ne?
Kardeşim kardeşim hepsi almak istiyorum.
Bana da bir tane araba.
Araba.
Bana da bir tane araba.
Bana bir süper araba ver, kırmızı olsun.
Yeşil verir misin bana da?
Yeşil istiyorum.
Yeşil ver lan bana da bir tane.
Tamam sakin olun, sakin olun. Allah'ım orada da bekleyenler var. Ay tamam durun durun, hepinize satacağım bugün.
Fakir işlerimiz açıldı kardeşim.
Enes ben sana hemen şu USB'yi vereyim de sen hemen onu öğretmenin yanına koy. Aldığımızı fark etmesin. Koş koş koş. Al kardeşim hemen bunu git öğretmenin yanına koy. Gaz maskeni takmayı unutma çünkü biliyorsun huysuzun öldürücü gazı var.
Biliyorum kardeşim, merak etme.
Şimdi ben köylülerle ilgileneyim. Hepinizi benim dükkanıma davet ediyorum. Hepinize güzel arabalar vereceğim. Şöyle şunları da yerine koyalım. Hop tamamdır.
Fakir fakir şu son üç arabayı da bize satsana.
Hayır dükkanı kapattık, bakın akşam oldu. Hadi bakalım evlerinize. Yarın inşallah araba gelir, size de satabilirim.
Fakir niye satmıyorsun kardeşim onu?
Oğlum niye satalım oğlum? Bize hiç araba kalmasın.
Aa doğru diyorsun doğru diyorsun.
Örümcek ailesi bugün efsanevi bir satış yaptık araba satıcısı olarak. Kendimize de tam 3 tane araba bıraktım. Enes istediğin birini seç. İkisi de benim.
Niye gitsin oğlum? Birini ortak kullanırız.
Tamam be, Allah Allah. Arkadaşlar ne kadar para kazandığımızı göstereyim. Ya siz hala burada mısınız?
Hadi lan bir tane satıver.
Hayır gidin. Allah Allah arkadaşlar bu gördüğünüz gibi Bugünkü araba satışından para kazandım şu kadar.
Fakir.
Ne oldu Enes?
Yarın da mı satsak lan ya da bu paraları ne yapsak ki?
Örümcek ailesi bu kadar parayı sizce ne yapalım? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Neredeyse milyoner olduk. Bu paralarla neler yaptıralım arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde bunları gerçekleştirelim. Ve buraya kadar izleyenler arkadaşlar şu an ekrandaki videoya tıklamayı, ailemize katılmayı unutmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Örümcek ailem benim. Bay bay.